Merhabalar arkadaşlar. Hepiniz Açık Sınıf'a hoş geldiniz. Epeydir sizlerle görüşmüyoruz. Değil mi arkadaşlar? Evet. Bundan önceki iki çekimimizde ilkinde Gaziantep Üniversitesi'nde hocamızla birlikteydik. Daha sonra Çanakkale Üniversitesi'nde bulundu Açık Sınıf. Dolayısıyla yaklaşık bir aydır sizlerle görüşmüyoruz. Nasılsınız görüşmeyeli? Keyifler nasıl, iyi misiniz?
İyiyiz.
İyisiniz. <laughs> Hazır mısınız bugün dersimize? <laughs> Bugün matrisleri işleyeceğiz arkadaşlar. Matris kavramını ele alacağız. Öncelikle matris nedir, ne değildir onu anlayacağız. Ardından matrislerle ilgili ne gibi işlemler yapabiliriz? Ne tipten matrisler vardır, matrislerin ne gibi özellikleri vardır? Bunlar üzerine konuşacağız zamanımız el verdiği sürece. Bugün Emrah Akyar hocamız bizlerle birlikte olacak. Siz ilk defa karşılaşıyorsunuz hocamızla. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Hocam matris kavramını bizlere açıklayabilir misiniz?
Tabii matris kavramını isterseniz bir örnek yardımıyla açıklamaya çalışalım. Diyelim ki iki arkadaşımız üniversitenin bahar şenliklerinde Panayır'da sandviç satarak gelir elde edecek olsun. Mesela ne isimleriniz? Berfin ve Elif diyelim ki sandviç hazırlayacaklar ve satacaklar. Üç çeşit sandviç hazırlayacağımızı düşünelim. Birinci sandviçimiz klasik domatesli peynirli sandviç olsun. Diğer sandviçimiz ne olabilir? Mesela ton balıklı bir sandviç yapabiliriz. Yine iki dilim ekmeğin arasına biraz ton balığı. Çeşit arttırmayalım. Bunu da içine biraz domates koyalım.
Öğrenci işi diyorsunuz hocam.
Tabii olabildiğince az çeşit, çok kazanç.
<laughs> Evet. Evet.
Üçüncü sandviçimiz ne olabilir? Mesela sosisli sandviç yapabiliriz, öyle değil mi? Yine ekmeğin arasına sosis. Yine pek yakışmaz ama bunu da içerisine domates koyduğumuzu düşünelim. Şimdi arkadaşların bu sandviçleri hazırlaması için bir plan yapması lazım, değil mi? Kaçar sandviç hazırlayacaklar, ne kadar malzeme almaları gerekiyor. Mesela Berfin diyebilir ki ben birinci sandviçten 5 tane hazırlayayım. İkinci sandviçten kaç tane hazırlarsın? Ton balığı pek satılmaz. 3 diyelim. Bilmiyorum, ben sevmediğim için öyle söyledim. Üçüncü sandviçten de sosisli, ondan da 4 tane hazırlasın.
Sosisli.
Elif de birinci sandviçten kaç?
Kaç diyelim Elif?
6 olur mu? Biraz bonkör davrandım ben. Ton balıklıdan 4 olsun. Sosisli sandviçten de 3 tane hazırlamayı düşünsün. Tabii şimdi bir malzeme, bunları hazırlamak için malzeme almamız lazım. Gelin bu sandviçlerinde ne kadar malzeme gerektirdiğini yazalım. Birinci sandviçimiz var. İkinci sandviç ve üçüncü sandviçimiz var. Ne koyacağız içerisine? Ekmek. Temel malzeme.
Evet.
Her birisini isterseniz iki dilim ekmeğin arasına koyduğumuzu düşünelim. İsterseniz bir sandviç ekmeği de alabiliriz. Ama biz evet ikişer dilim ekmek her birisi için.
Hı hı. Dilimlenmiş ekmeklerin arasında yapacağız.
Sonra diğer malzememiz domates. Domates birinci sandviçte var mı? İki dilim domates koyalım. Ton balığına da iki dilim koyalım isterseniz. Sosis diye bir dilim domates koysak yeter. Devam edelim, hızlanalım biraz. Peynir sadece birinci sandviçte var.
Evet.
Bir dilim peynir koyalım. Diğerlerinde yok. Orada zaman 0 yazabiliriz. Ne var? Ton balığı var. Ton balığı ilk sandviçte yok. İkinciye ufak bir kutu ton balığı koyduğumuzu düşünelim. Üçüncü sandviçte de yok. Sonra geriye bir tek sosis mi kaldı? Sosis de birinci sandviçte yok. İkinci sandviçte de yok.
Yok.
Üçüncü sandviçte de bir tane sosis koyduğumuzu düşünelim.
Evet.
Tamam, artık kimin ne kadar sandviç hazırlamayı planladığını biliyoruz. Hangi sandviçe ne kadar malzeme gerekiyor onu da biliyoruz. Peki o zaman söyler misiniz? Berfin'e kaç dilim ekmek lazım?
10.
Evet. Nasıl yaptınız?
Kaç dilim gerekiyor dedin?
Kaç dedin? 10 dedin.
Yakup?
Evet.
Nasıl oldu bir bakalım, gerçekten 10 mu değil mi? Ben senin kadar hızlı hesap yapamıyorum.
Sadece birinci sandviç için mi yoksa hepsi mi?
Yok. Toplamda Berfin'e ne kadar sandviç gerekir?
24 o zaman. Ben sadece birinci için hesaplamıştım.
24.
Evet. Bakıyoruz. Berfin birinci sandviçten 5 tane hazırlayacak.
5 tane.
Birinci sandviçe de 2 dilim ekmek gerekiyor. O zaman sadece birinci sandviç için 5 çarpı 2. İkinci sandviçe baktığımız zaman 3 tane ikinci sandviçten hazırlayacak. Ona da 2 dilim ekmek gerekiyor.
3 çarpı 2. Aslında bu veriler buraya sığmayacak ama sadece ekmeği yazalım. Sonra dördüncü sandviçten 4 tane hazırlayacak.
Üçüncü sandviç, evet.
Ona da, pardon, üçüncü sandviçten 4 tane hazırlayacak. Ona da 2 dilim ekmek gerekiyor. O zaman 4 çarpı 2 dilim ekmek. Demek ki Berfin'e gereken toplam ekmek sayısı bu kadar. Bu kadar dilim ekmek gerekiyormuş. Güzel. Aynı şekilde Elif'e gereken ekmek sayısını da bulabiliriz. Nasıl buluruz? Şu hazırlayacağı sandviç sayılarını gereken ekmek sayılarıyla çarpıp toplarsak Elif'in de ihtiyaç duyduğu ekmek sayısını bulabiliriz.
Ekmek sayıları.
İsterseniz hepsini yine şöyle bir tabloda toplayalım. Şöyle yapalım. Bilmiyorum hepsini görebilecek miyiz burada? Berfin'e gerekenleri yazmıştık ekmek için. 5 çarpı 2 artı 3 çarpı 2 artı 4 çarpı 2.
4 çarpı.
Bu Berfin'e gereken ekmek dilimi. Hemen domatesi yazacak olsak ne kadar, kaç dilim domates gerekiyor Berfin'e?
Ne yapacağız arkadaşlar? Ne yapacağız? Berfin'e toplam.
Aynı şekilde düşünecek olursak. Berfin 5 tane birinci sandviçten yapacakmış. Birinci sandviçe ne kadar domates gerekiyor? 2 dilim. Aynı şekilde 5 çarpı 2 artı ikinci sandviçten kaç tane hazırlayacak Berfin? 3 tane. Üçüncü sandviçe ne kadar domates gerekiyor? 2. Yine 3 çarpı 2. Artı benzer şekilde devam edersek 4 tane üçüncü sandviçten hazırlayacak. Ona da bir dilim domates gerekiyormuş. Hemen hızlanalım. Domatesden sonra sırada ne var? Peynir.
Peynirimiz var.
Peynir 1 0 0. Ne olacak o zaman? Berfin'in 5 çarpı, siz söyleyin ben yazayım.
1.
1.
1.
1 artı
0.
Nasıl bulduk o sıfırı?
2 çarpı 0.
Kaç çarpı sıfır?
2 çarpı olmaması lazım.
3 çarpı
3 çarpı
Evet.
4 çarpı.
3 çarpı 0 artı 4 çarpı 0.
4 çarpı.
Tamam. Bu neydi?
Berfin.
Peynirdi. Hemen tonu yapalım.